HighoneGames presents. Gücün ve cesaretin birleştiği yerde efsaneler doğar. Ordular zafer için hazırlanıyor. İlk çarpışma başlıyor. Kılıçlar ve mızraklar, zırhlar ve devasa güçler çarpışıyor. Savaş meydanında kahramanlar doğuyor. Her adımda, her vuruşta tarih yazılıyor. Cesaretin ve gücün bir olduğu yerde zafer sizin olacak. HighoneGames, efsanenizi yazın.
Herkese merhabalar. Söz verdiğimiz eğitim videolarına başlamak için fırsat bulduk diyelim. Anıl'la 2v2 giriyoruz hızlı oyundan. Bakalım ne gelecek, karşıya ne gelecek bilmiyoruz. Oynarken bir yandan da eğitim videosu gibi çekelim. Hani birazcık daha anlatarak çekelim istedik. Ben eğitim videolarına şeyle başlayayım diyorum ya. Scout build ile başlayayım diyorum Anıl. E, onu yapmayı planlıyorum. Macar'la Scout build ile Scout Rush yapmak mantıklı çünkü Macar'ın gelişmesi otomatik geliyor. Gördüğünüz gibi %15 daha ucuz basıyor ve bir gelişmesi geliyor.
Artı bir veriyor.
Artı bir veriyor direkt. Onun için Macar'la yapmak mantıklı. Uzun vadede Litvanya ile mantıklı. Frank de mantıklı. O da artı defansla başladığı için. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Sen ne yapacaksın onu?
Ben de Archer yapayım diyorum ben.
Eğer yapabilirsen, iyi geçerse o zaman kayıttan da senin Archer build'ini izleriz. İki ayrı eğitim videomuz olmuş olur.
Aynen. Oyunumuz başlıyor.
Arena geldi.
Arena.
Arena için çok mantıklı değil aslında. O zaman hemen build'imizi mi değiştirelim? Başka şey mi yapalım?
Yani
Türk alıp Festil deneyeyim.
zaten eğitim olacak ya. O amaçla.
Türk Festil mi denesem o zaman? Ya da Litvanya ile tamam şey yapayım. Yani Litvanya Knight build deneyeyim o zaman.
Tamam.
Sen Archer build'inden devam edebilirsin ama.
Vallahi o zaman ben de şey alayım. Bakayım şöyle bir.
Biritonla mı yapacaksın?
Şimdi ben okçu alırım ya.
Açık map beklerken başımıza gelen.
Ama olur bence. Portekiz, Hindistan.
Hindistan, Portekiz bana biraz ters.
Bir kare yiyeceğiz gibi.
Neyse hızlı oyun gibi bakalım.
Zaten bu build'leri oyun için yapmak önemli.
Ya işte
Yani herkes yapar böyle 1v1 açıp. Çünkü şeyi de görmek lazım.
abi bazı tayfalar var.
Yani bu build'ler tam doğru değil çünkü.
Rakip atmadan bu yükleniyorlar. Gerçekten aşırı mantıklı dedim ya. Neden şimdiye kadar düşünmedim?
İşte şöyle düşün. Yani şimdi adam bu build'i görüyor orada %100 işte. Dakika 9'a geçiyormuş falan filan. Ha, ne güzel falan diyor. Kendi yapmaya başlıyor. Bu build'i yaparken kule yiyor işte ne bileyim kale yiyor falan filan bilmem ne. İşte ondan sonra o build olmuyor falan filan diyor. Yani gerçekte de zaten çoğunlukla bu build olmaz yani. Hep böyle olur. Böyle hata olur.
Ya ben çok Knight getireyim diyorum. Ram'le Mem'le Portekiz'i direkt indirelim. Knight abanayım. Öyle planlıyorum.
Sen bu build'ini anlat istiyorsan başla.
Arkadaşlar şu anda 6 işçi ete verdim. Litvanya olduğum için bir tane oduna vereceğim şimdi. Bir yandan geyikleri çekiyorum. Geyikler önemli. Bu itlerin hepsinde aslında geyikler önemli. Evet, kaçırdım. Domuzu kestirdim. Domuzu kestirmesem iyiydi. Biraz çürüyecek. Yani biraz tabii saniyelik bu it yapmak gerekiyor. Ben normalde bu domuz alma muhabbetinden ötürü şey yapıyorum. Bir tane fazla veriyorum aslında eti ama 6'sı 6 ideal yani. Siz gene doğrusunu yapın. Şimdi üçüncü geyiği de çekeceğim. Sonra 3 tane oduna veriyoruz. O 3 taneyi ev yapmak dışında hiç ellemiyoruz. Bu arkadaşların görevi ev yapmak oluyor. Odun içinden sadece. Daha iyi kesebilirim tabii bu geyikleri ama hemen 3 tane oduncu olduğu zaman bakıyorum nereye atayım odun line'ımı diye. Şuradaki burayı, burası gözüme güzel gözüktü. Hemen buradaki arkadaşlara bir oduncu yaptırıyoruz. Buraya bir mile çıkaracağız. Şimdi o mile çıkardığımızda bir de ev yaparız. Önce ev yapar sonra mile yaptırırız. Buharımızın biri burada, diğeri öbür tarafta. Buharları da bulduk. Map'i tamamen açıp bir tane daha domuz çekeceğim. Sonra normal domuz keseceğim.
Benim bu arada bir internetim gitti ama umarım bu build
Oyun kasıyor senden değil ya.
bozulmamıştır diyelim.
Hemen minimizi de yaptırıyoruz. Şu anda 4 oduncudayız. Bir tık fazla. Bunu tekrardan mine verelim. Evet, işçiyi kaybedeceğiz. Evet, gene kötü başladık. Unuttuk. Domuza yolladığımızı. Neyse. Bu da olabilir. Çok geciktirmez. Uzakta değil, yakında var kardeş, onu alalım. Yani eğer daha oyunun başlarındaysanız bazen ben de özellikle açık maplerde geliştirmeyi alıp defans veren, geliştirmeyi alıp defans ve can veriyor işçiye. Öyle çekebiliyorum domuzu. Çünkü bir de rakibe su kutu geldiğinde hepten sıkıntı olabiliyor. Bir tane daha oduncuya vereceğim. 4 oduncu oldu. Bir tane ev yaptırıyorum. Bu arkadaşı da sonra oduna vereceğim. 8 olacak burası. Şimdi bir de rakibe bakalım. Hindistan benim çevremde dolaşıyor. Arenada bile şöyle kendinizi base'inizi kapayacak şekilde dolaşabilirsiniz arkadaşlar. Yerleşimi o şekilde sağlayabilirsiniz. Yalnız bir tane işçi kaybedince işte domuza bug'a giriyor. Böyle gelmiyor domuz. Hani bundan da haberiniz olsun. Normalde tek vuruşta gelmesi lazım domuzların. Bir kere işçi kaybettiniz mi oyunda ekstra sizi cezalandırıyor. 2'ye basıyorum. 20, 21 pop, 22 popta 2'ye basacağım şimdi. Bunu alıp da basabilirsiniz ama ben o kaybettiğim bir işçinin acısını buradan çıkarmayı planlıyorum. İçin zoom almadan bastım. Arenada zaten gerek yok. Normalde alsanız iyi olur.
Hindistan benim tarafta bu arada.
Niye benim tarafa baktı peki?
Hı?
Benim tarafa baktı ama.
Haritaya bakabilirsin. Bilmiyorum, sana belki göstermeyeceklerdir. Portekiz var ya sende. Kale yiyebilirsin.
O zaman kale alacak, kale dikecek şekilde FC yapalım. Yani biraz geç kaldım. Portekiz daha iyi yaptı. İşçi kaybetmedi muhtemelen. Şimdi kale atacak şekilde FC Build'in olayı şey arkadaşlar. Çıkan işçileri, yeni çağda çıkan işçilere şey vereceksiniz. Taşa.
Sveiki. Eimi statytum. Klausau.
Yani normalde en iyi FC'de şey olması gerekiyor. Şu binaları direkt markete iki işçi, Blacksmith'e tek işçi atabiliyor olmanız lazım.
Aš pasiruošęs. Eimi kirstum.
Tamam dur, gitmeyin hepiniz.
Ką įsakysi?
Gitmeyin, koşturmayın. Çağıracağım ben o zaman.
Sveiki. Ką įsakysi?
Normal
Sveiki.
gelişmeleri alarak geçeceğim. Açık kalmaya devam ediyorum.
Sveiki. Eimi statytum. Ką įsakysi? Eimi statytum.
Evet, ekonomi toplandı. Başınıza gelsin istemeyeceğiniz hoş olmayan durumlardan biri. Ama şöyle gelişmeyi alabiliriz.
Klausau. Eimi kirstum. Aš pasiruošęs. Klausau.
Nasıl gidiyor bu ilk?
Vallahi hatalarla dolu gidiyor.
Eimi statytum. Eimi statytum.
Ama gene de kötü
O zaten hata zaten.
Sveiki.
olmayacak diye düşünüyorum.
Eimi dirbt.
Dediğim zaman o.
Eimi statytum. Aš pasiruošęs.
Hı?
Şeye dikkat et.
Eimi statytum.
Aa, gelip sana şey yapmasın. Kale atmasın, dikkat et yani.
Yani şu anda kendime kale atacak gibi gittiğim için çok dert etmiyorum.
Klausau. Eimi kirstum. Eimi kas?
Defans kale atabileceğim kendime.
Sveiki. Eimi kirstum. Eimi kas? Aš pasiruošęs. Eimi kirstum. Eimi statytum. Eimi kirstum. Eimi statytum.
Eimi statytum. Ką įsakysi?
Eimi kirstų.
Sveiki.
Ką įsakysi?
Defansif mi atıyorsun kaleyi?
Eimi.
Evet yani defans atman daha mantıklı duruyor.
Eimi statytum.
Şimdi adam Castle'a geçti. Gelebilir bana.
Klausau. Eimi kirst. Eimi statytum.
Aš pasiruošęs. Eimi kirstų. Eimi statytum.
Ką įsakysi? Eimi. Eimi statytum.
Ką įsakysi? Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum.
Senin Castle time'ın benden iyi oldu şu anda.
Castle time'ın iyidir ya.
Sveiki. Klausau. Eimi statytum.
Ben yeni basabildim.
Sveiki, tuojaus.
Sen şu an ne build'i yapıyorsun bu arada?
Ben Castle hani Castle atabilecek şekilde FC.
Eimi statytum.
Şu anda Castle taşım gelecek bana.
Aš pasiruošusi. Eimi sostum.
Öyle söyleyeyim.
Klausau. Eimi statytum. Eimi statytum. Eimi statytum.
Evet.
Sveiki. Eimi statytum.
Şu anda 11 oduncu, 8 et, 2 altın, 5 taş da var. Aslında 6 taş olsa daha iyi olur. Hem Town Center'a hem Castle'ınızı droplayabilirsiniz oyun oyunca. Ama bu şekilde yaptık.
Klausau. Sveiki. Aš pasiruošusi.
Eimi statytum. Eimi statytum.
Klausau.
Attın mı kale sana?
Eimi statytum.
Yok gelmedik öyle. Senin canını kim indirdi?
Alttan Kaan yazıyor da. Ben kale attım.
Hmm.
Aš pasiruošęs.
Muhtemelen o da defans atacak.
Eimi statyti. Sveiki.
Kaan bu arada ben de bu çekebilirim demiş.
Çeksin tabii yani çekmek istiyorum.
Gelin demiş çekeyim ben size demiş yani.
Güveniyorsa kendine oyunda ama ya bir yandan hastaneden de arıyorlar. Telefona bakmam gerekiyor. Çok da konsantre olamıyorum.
O zaman şey istersen şey yapalım. İşlerini hallet. Durduralım kaydı bir.
Yok yok. Devam et.
Aš pasiruošęs.
Yani yapacak bir şey yok.
Yani ben şey diyorum. İşlerini hallet bir çıkalım. Şey yapalım.
Ya yok oğlum çok atlayalım şunları işte. Ne gerek var?
Sveiki. Ką įsakysi? Eimi kirstų, eimi statytų.
Klausau. Eimi kirst. Eimi statytų.
Eimi kirstų, eimi statytų.
Şu anda bekliyorsun. Sen ne durumlar ne? Sen de defans atmışsın.
Hı hı.
Ką įsakysi?
Klausau.
Defansif gidiyorum ya.
Eimi statytų.
Sveiki. Eimi kirst. Eimi statytų.
Ben erikleri de topladım bu arada.
Kaanlar bekliyoruz demiş. Bekleyin dedim.
Aš
Bekleyin mi dedi, girin mi diyeyim oyuna.
Eimi statytų. Eimi kirst.
Yani biz bu oyunu tamamlayacağız ama istiyorlarsa beklesinler.
Eimi statytų. Eimi kirstų.
Çok sürmez herhalde. 10 dakikaya bitirmez miyiz?
Eimi statytų. Aš eimi kirst. Eimi
Bence de. 10 dakika,
Yani sen bir ren basarsan şimdi bile gideriz hocam.
10 dakika sürer diyeyim.
Ren basarsan
E gel pep bastım.
ben Knight biriktiriyorum çünkü.
Tamam girelim o zaman beraber gel.
Tamam.
Klausau. Vajos. Eimi statytų. Eimi statytų.
Geldim. Rem lazım ama boş gitme. Remsiz gitme hacı.
Buraya gel.
Klausau.
Ben de atacağım. İşte petakla açacağım.
Tamam da Rem'le girmek lazım ya.
Ką įsakysi? Aš pasiruošęs.
Ram basıp basarım. Bir girelim de biz. Gel bu arada hemen gel.
Tamam geldi.
Supratau. Amy Statuten.
Al hop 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 hop. Gir.
Burada bir tane işçisi var.
Tamam açtım burayı.
Açılmadı hacı.
Açıldı. Çekilsen açılacak. Çekil. Çekil oradan açılsın. Ha gir.
Dışarıdaki şu işçiler. İçeriye bir kat daha su çekmiş.
Kale atacağım.
Gel şuradaki işçilerini kes de kaleye atamasın defansı. Gel.
Geldim.
Acele gel.
Tamam bitti. Kaleyi deny'lıyorum. Hatta öbür tarafa atıyorum. Yürü, öbür taraf hızlı.
Tamam.
Statuten.
Hızlı bir fast game görsün arkadaşlar.
Ben de atayım hatta oraya.
Eimi supratau.
İki kale birden atalım. Getir okçularını da getir. Burada
Geliyor.
çıktı. Aa 10 dakika dedin.
Bitti dedi.
İyi, İyimser konuşmuşum 10 dakika diyerek ya. Vallahi. <laughs>
Haydi kapatalım. Öbür tarafa geçelim işte. Hızlı fast bir game.
Sen yapabildin mi Archer build'ini? Bir onu izletelim eğer iyi yapabildiysen Archer build'ini
Ben de yapamadım. O yüzden diyecektim. Ben de biraz şey hastayım.
yapamadım.
Ben de yapamadım. Çok bir dahaki şey olsun. Ama hızlı nasıl biter? Onu göstermiş olduk.
Yani en azından arenada da olsa çok işlevsel de olmasa Knight build'ini gösterdim. Tek tek stable'dan arena yani bundan sonra tek stable'dan Knight durmazdı, hatta iki stable'dan Knight basacak şekildeydi. 20'ye 18'de altın fazla, 20'ye 12 ya da 24'e 12 oranında bir altın et oranı size iki stable'dan 20'ye 18'de 3 stable'dan aralıksız şövalye basmanızı sağlar. Buradan gösteriyorum tekrardan.
Tamam.
Yani bu 20'nin 20 et şu anda az, 3 TC oynuyorum. Normalde 2 TC 2 stable'dır bu build. Ben 3. stable'ı hani zaten ezdik diye koydum. 2 TC 2 stable'dan basmak için 20'ye 16, 20'ye 18 gibi bir oran tutturmanız 12 bugün de yeterlidir 20 etçi için. Gayet yeterli olacaktır arkadaşlar. Videonun daha güzeli, daha iyi eğitim videosu olacak. FC build'de olacak. Devamında buluşmak üzere.